Merhaba sevgili Boğa, nasılsın? Deva House'a hoş geldin. Ee, evet, farkındayım, <laughs> uzun zamandır yoktum. Ee, hastalıkla mücadele, mücadele ediyordum, pardon. Ee, kusuruma bakmayın. Ama iyileştim, geldim tekrar. Ee, evet, e, tarot yorumlarımızla devam edeceğiz. Aralık iki bin yirmi dört ayı için okuyacağım. Sıra sizde sevgili boğalar. Ee, eğer söylediklerim size uyacak olursa lütfen videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı, e, yorum yazmayı da unutmazsanız sevinirim. Evet. Hazırsan sevgili boğa, başlıyorum. Bakalım. Thank you Spirit, thank you Aphrodite, thank you Universe. Please show me Taurus during December twenty twenty-four. Please show me Taurus during December twenty twenty-four. Please show me Taurus during December twenty twenty-four. BOĞA Burcu Aralık iki bin yirmi dört için lütfen. Teşekkürler. <clears throat> Boğa Burcu için lütfen. Aralık iki bin yirmi dört ayı. Teşekkürler. Boğa Burcu lütfen. Teşekkürler. Bakalım bu Aralık ayı sizler için nasıl geçecek? Uuu la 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 la. The Devil. <laughs> Şeytan kartı geldi. Peki, devam edelim. Five of Pentacles. Çok seviyorum bu kartları. Çok güzel çizimler. Renkleri çok hoşuma gidiyor. Boğa burcu için lütfen. Teşekkürler.
Ee, bir Oğlak Burcu sizi hayal kırıklığına uğratabilir bu ay. Of, evet. Ee, bu insan size büyük bir yanlış yapabilir bu ay. Hmm, Seven of Swords kartım geldi. <laughs> Ee, evet, bu Oğlak Burcu yüzünden kendinizi e, açıkta kalmış, yalnız kalmış, kandırılmış, yanlış yapılmış hissedile, hissedebilirsiniz. Maalesef. Veya tam tersi de olabilir. Siz bir Oğlak Burcu, Burcu yüzünden e, bir e, yanlış harekette bulunabilirsiniz. Ya kendinize karşı ya da etrafınıza karşı. Queen of Pentacles. Uh, five, six, seven of Wands. Evet. Evet, bir sinsilik söz konusu. Ya bu Oğlak Burcu size sinsilik yapıyor veya sinsilik yaptığını öğreneceksiniz. Ve bu yüzden siz de bir öç alma derdindesiniz. Veya siz e, bu e, sinsiliği başkasına yapıyorsunuz. Ama e, her zaman e, bu Oğlak Burcu yüzünden yani. <laughs> Yani bu kişi yüzünden bu bunlar oluyor gibime geliyor benim. E, two, two of Cups. Evet. Sevgili Boğa. The Tower. Two of Pentacles. Ve son bir kart. Boğa burcu için lütfen. Teşekkürler. Son bir kart. Boğa burcu için lütfen. Teşekkürler. Son bir kart. The Hierophant. Peki. Altında da oh, evet. Ten of Swords. Üzüntü, depresyon, e, hayal kırıklığı dediğim gibi bir, bir şey var yani. Bir şeyler oluyor Aralık başında bir de. E, ilk hafta veya ilk iki hafta her biriniz için farklı olacaktır. E, bir oğlak yüzünden dediğim gibi kendinizi e, boşta, boşlukta, yalnız, kandırılmış hissediyor olabilirsiniz. Bu kişi tarafından bir sinsiliğe uğramış da olabilirsiniz veya uğrayacak da olabilirsiniz. Veya bu yanlış yüzünden, size yapılan bu yanlış yüzünden bir öc alma derdinde olabilirsiniz. Okay? Kiminiz için de bu tarz olabilir.
Ee, evet, bir para kaybı da söz konusu. Bu kişiden dolayı veya bu e, sanki bazılarınız için e, şey bu e, hastalıklı biçimde bir şey, bir e, niyet, bir istek yüzünden e, kendinizi biraz e, zora sokacaksınız. Evet, bu hepiniz için geçerli olmayacaktır ama çok istediğiniz bir şey yüzünden kendinizi bayağı bir yıpratacaksınız sevgili boğa. Lütfen dikkat edin. Ee, hiç kimseyi, hiçbir şeyi e, haddinden fazla önemsemeyiniz lütfen. Ama sanki onu yapacaksınız kiminiz. Örnek veriyorum, birini aşırı derece e, seviyorsunuz ve bu insanı elde etmek istiyorsunuz. Ve bu her yolu denediniz ve artık haddinizi aşarak e, normalde yapmayacağınız yol, şeyler veya e, girmeyeceğiniz yollara giriyor olabilirsiniz bu insan için. Anlıyor musunuz ne demek istediğimi? Evet. Aralık ayında biraz böyle e, saplantılı biçimde e, bir isteğinizi elde etmek için e, yanlışlar yapıyorsunuz. Çok yanlış şeyler yapıyor olabilirsiniz. Bu hepiniz için geçerli değil, okey? E, dikkatli olun derim ben. E, şimdi durumu çok iyi olan birisi, bir kadın, e, Queen of Pentacles. E, bu siz de olabilirsiniz tabii ki ama ben daha çok etrafınızda olan birisi diye seziyorum. Boğa, Başak, Oğlak Burcu'nda olan bir kadın. E, size karşı biraz e, e, biraz kendini sanki bir korumaya almış, şöyle korumaya almış. E, sizin e, samimiyetinize, sizin e, iyi niyetinize inanmıyor gibi Aralık ayında. Acaba e, biraz yapmacık mı davrandınız veya fazlasıyla mı yaptınız, <laughs> ne yaptıysanız? E, bu insan biraz e, yani biraz sırtını dönmüş size. E, bu herhangi birisi olabilir. Kiminiz için anne olur, kiminiz için komşu olur, patron olur, e, iş arkadaşı olur. E, gelin görümce olabilir, arkadaşınız olabilir, bacınız olabilir ama e, durumu çok iyi olan birisidir bu ve yaşça da e, yaşı da ilerlemiş birisi diye görüyorum ben. Dediğim gibi sizin e, sanki siz bu insanla bir barışma yoluna gitmek istiyor gibisiniz ama bu insan istemiyor, güvenmiyor yani size. Sanki altında başka şeyler arar gibi sizin bu jestinizi kabul etmiyor. Ee, hayır diyor. Yeter ki iyi ol ama benden uzak ol der, diyor gibi. Evet, yeter ki iyi ol ama benden uzak ol yani. Ben yemem bu numaraları e, der gibi e, biri var karşımda.
Siz yine de üzerinize düş- düşeni yapın ama e, uzatmayın. Yani bu insan biraz koruyor kendini sizden. Özellikle sizden. Ee, belki de eğer evliyseniz hayatınızda e, olan o kişiden de koruyor kendini. Ee, evet, sanki bir aşk hikayesine karşı, bir sevgi göstergesine karşı bir koruma var. Ee, evet, hepiniz için farklı olacaktır. Ee, evet, bu insanın peşinden çok da koşmayın. Bir kere yapın, that's it. Daha uzatmayın derim ben. Hmm. Yaşadığınız ev, ortam, aile ee, biraz sıkıntılı gibi ee, Aralık ayında. Bir e, büyük bir olay olabilir, büyük bir tartışma olabilir. E, Allah korusun bir kazaya kazaya uğrayabilirsiniz ev içerisinde veya eve bir zarar gelebilir. Evet, e, bunlara dikkat lütfen. Oturduğunuz evin e, çıkmadan fiş, bütün fişlerini çekiniz. E, herhangi yani olası bir elektrik e, elektrik sıkıntısına e, e, engel olmak için. E, ya evde büyük bir problemler e, görünüyor. E, sanki bu yüzden biraz da ikilemde kalabilirsiniz ve bu ikilemde kalarak e, evliliğinizi sorguluyor olacaksınız Aralık sonunda. E, Two of Pentacles ve Hierophant yan yana. E, emin değilim. Evliliğimle ilgili arada kaldım. Sağ mı sol mu, yukarı mı aşağı mı? Görüyor musunuz net? Evet. Evliliğinizle ilgili bir takım belirsizlikler, emin olmamazlık, bir biraz da biraz da böyle bencil davranıyorsunuz. Dediğim dedik olsun, benim istediğim gibi olsun. Ee, yoksa benim kafam çok karışacak, ne yapacağımı bilemeyeceğim e, gibi takılacaksınız Aralık ayında. E, evet, ev ve aileyle ilgili e, çekirdek aileniz varsa çekirdek ailenizle ilgili bir sıkıntı var. Ee, sizi huzursuz eden bir şeyler var Aralık ayında. Ama merak etmeyin, üstesinden geleceksiniz. Evliliğiniz sağlam da e, eğer evliyseniz e, ama e, şu belirsizliğin, şu bencilliğin, şu e, dediğim dedikliğin ortadan kalkması lazım Aralık ayında. Ama sürecek belli ki ay sonuna kadar. Özellikle ay sonunda ortaya çıkacak sizin bu tavrınız. E, ve evliliğinizi etkiliyor olabilecek. Evet.
E, şimdi dediğim gibi e, içiniz bu. <laughs> Bayağı bir sıkıntılısınız. Böyle e, şimdi Ten of Swords normalde sıkıntıların bitişine işaret eder. Yani e, kılıçların hepsini yedim, tamam. E, bir dönem bitti benim için. Yeni bir dönem başlıyor. Büyük bir sıkıntı, büyük bir stres, büyük bir depresyon atlatmış olabilirsiniz sevgili boğa. E, tebrik ederim. E, çok kolay şeyler değil bunlar. Gerçekten zor dönemlerdir. E, bakın hepsini yemişsiniz. Artık e, daha da yiyeceğiniz <laughs> kılıç yok yani. E, geçmiş olsun diyorum ben. Hepimizin yaşadığı şeylerdir zaman zaman. E, insanlara mahsustur. E, evet, yeni hayatınıza, yeni size hazır olun derim ben. Neden? Kendi kartınız geldi. Yıldız gibi parlayacaksınız bundan sonra. Yeni yıla böyle gireceksin sevgili boğa. Muhteşem gireceksin bak. Ne kadar güzel. Duruşu duruş, güzelliği yerinde, sağlığı yerinde, hiçbir eksikliği yok. Ee, çok da hoş görünümlü bir kadın. Boğa kadınları çok e, görsellikte bir numaralar gerçekten de. Çok hoş kadınlardır. Yani Zodyak'ın en güzel kadınları diyebilirim ben. Ee, tekrar formunuza dönüyorsunuz. Yeni yıla böyle giriyorsun sevgili boğa. <laughs> Çok sevindim adına. Ee, sana da bu yakışır tabii ki. Erkekseniz eğer tabii ki siz de bu şekilde giriyorsunuz. Yani yakışıklı, e, e, ne bileyim yani <laughs> daha bulamadım bir şey. Yakışıklı, düzgün, işte e, mantıklı, çok sempatik, çok gentleman biçimde giriyor olacaksınız e, sevgili boğa erkekleri. Ama kadınları da böyle bu tarz, prenses gibi giriyorlar. E, şimdi The Empress e, yeni bir bebeğe de işaret edebilir. Eğer hamileyseniz yeni yıldan sonra bebeğinizi kucaklamaya hazır olun derim. Çok da sağlıklı bir bebek olacaktır. E, umarım ki öyle hissettim bir an. E, değilse siz yeni doğmuş gibi gireceksiniz yeni yıla. Evet. E, şimdiden kutlarım sizi ve halinizi. <laughs> E, lütfen çok kafanıza takmayın bu Aralık ayında e, olası olacakları. E, siz her şeyin üstesinden gelirsiniz sevgili boğalar. Sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı, yorum yazmayı unutmazsanız sevinirim sevgili boğa. Kendinize çok iyi bakın ve bir sonraki okumamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.